Aralık olarak EMEZS kanalındasınız ve bugün sizlerle Minecraft Hardcore Survival'da mükemmel bir çiftlik yapacağız sizlerle beraber. Çünkü yemek sıkıntılarımız artık çok bariz bir şekilde açığa çıktı ve bu yemek sıkıntılarımızı çözmemiz gerekiyor.
Evet.
Siz de aşağıdan hardcore daha fazla gelsin istiyorsanız aşağıdan, bir daha aşağıdan, tekrar aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü yukarıdan atılmıyor.
Sakin ol. Söyleyeceksin.
Yukarıdan atılmıyor.
Orta bahçemize iki adet ağaç dikiyorum.
Yukarıdan atılıyor mu?
Amaçsız hadi yapalım.
Sırf envanteri boşalsın diye saçma sapan işler ya.
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar, klasik bir çiftlik değil, çok klasik bir çiftlik yapacağız. Yani bildiğiniz <laughs> gibi değil, mükemmel bir klasik çiftlik evi. Hemen altları şöyle dolduralım arkadaşlar. Çünkü şimdi tarif edeceğimiz bir şey yok. Güzel, klasik.
Orta bura ne odun yer biliyor musun? Sende kaç odun var?
Bende var odun, sen merak etme, rahat ol. Hop, bu kadar yeter uzunluk.
Bende de var 3 stack de.
Ortim.
Ben oradan çekeyim direkt, saymadık çünkü.
Dur ben şu kenarları. Evet, sen ona göre bir ayarlama yap. Vallahi hiçbir şey sayısız yapıyor. Her şeyi sayısız yapıyoruz. O yüzden rastgele.
Evet, keyfimize göre öyle gidiyoruz. Orta bura bir stack harcadı lan. Niye böyle oldu?
Büyük olacak arkadaşlar. Çünkü çiftliğimizde haram da olsa biz tabii ki burada başka dinde yaşayan <laughs> milletler olduğu için domuz da <laughs> besleyeceğiz.
Hayatta kalmak için her şey. <laughs>
4 tane bölme yapacağız. Ve artık kardeşim, arkadaşlar Minecraft gelişiyor, biz gelişemiyoruz.
Her şey hayatta kalmak için.
Ulaşımda o kadar Mercedesler var, BMW'ler var. Biz de bir at yapalım dedik kendimize.
<laughs>
Mercedes BMW niyetini yani. Değil mi?
Eğer de bulmuştuk zaten.
Eğer de bulduk kendimize 2 tane daha at çekeceğiz. Buradan böyle hem atlarımız olacak.
Balık tutarken eğer buldu arkadaşımız.
<laughs>
2,000 years later.
Evet, havuçlarınla domuzları bir yere al abi. Oraya hemen kapıyı vuralım.
Dur kapı yapayım da alayım.
Dur, bir tane ben yapabiliyorum. Sen onu yapma bir tane. Diğerini yap.
Tamam domuzlar gelin buraya. Domuzlar. Domuzlar. Tamam burada bekleyeniniz var sizin. Girin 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 girin. Orta buraya koyabilirsin.
Hop koydum.
Aa.
Hadi. Ayla.
<laughs> Sizi keseceğiz.
<laughs> Evet.
Neyse devam edelim.
Yiyeceğiz.
<laughs> Çit kapı. Kapı. Yapabiliyormuşum zaten. 2, 3 tane. Orta. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Orta.
Evet.
Şimdi geldik işin cortladığı yere.
Diğer kısmına <laughs> buğday yapıp hemen yapmamız lazım.
Ben seni yarım bıraktığın
Evet, o işi tamamlamak lazım artık. Orada küreği bana versene. Sen bence ver, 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 ver. Bir, bir, bir. Ver küreği. Şuraları da yapayım ben çünkü.
Orta ben buğday bulmaya gidiyorum. Buğdayımız yok.
Tamam.
Hepsine ekmek yaptık.
Hop.
Tamam. Ben o ufak detayları da yapayım o arada arkadaşlar. O da buğdayla şey yapsın. Koyun.
Ben bir koyun sürüsü getiririm gibi. Ama inek yakınlarda hiç yok. Onları nereden bulacağız hiçbir fikrim yok. İnek.
İnek şeyde var la, şu ağaçların arasında sağ önde.
Hmm.
Orada var.
Onları da sudan geçirmek gerek. Sudan geçirmeden gelemiyorlar mı ya? Başka yerde bir inek yok mu ya?
Ben oraya yalan köprü yaptım. Yalandan köprü.
Ha, yalan yere.
Yersen. Yersin.
Yalan yere bir köprü.
Evet. Hop tamamdır. Şuralarda böyle yol olduğu anlaşılsın ya.
Aa, burada bir domuz daha var. Domuz işim kalmadı benim. Ben basar giderim arkadaşlar. Domuzu ne yapacağım?
Domuz bırakmış.
Bu arada koyundan bayağı getiririm yani.
Ben de
Bir
koyundan bayağı getirsin. Ben diğer köyden havuç bakayım.
diğer o sağımızdaki köyde havuç var. Benim bir ileri köyde de havuç var.
Sağımızdaki
Muhtemelen ben zaten buğday burada olmadığı için bir ileriye gideceğim, ilk köye yani.
sen hangi önümüzdeki köye mi gittin?
Hı hı, önümüzdeki yarım yamalak köye gittim, buğday bile yoktu.
O zaman ben o madene girdiğimiz yerdeki köye gidiyorum.
Evet, oraya git, sağımız yani. Evin sağı düz bakınca.
Tamam. Tamam tamam.
Orada havuç var.
Tamam, oraya gidiyorum ben. Oradan havuç alayım geleyim.
Çalışıyorlar onlar. Bunlar çalışmıyor, bunlar yatıyor. Ben de direkt ileri köye gidiyorum zaten. Buraya baktım. Burada yoktu ki arkadaşlar. Ben buraya baktım yani. Hem yolda daha çok belki inek görürüm.
Aynen bu çiftliği.
İnek görürsem güzel olur.
Sen bence hayvanların hepsini topla. Ben sadece havuç farm yapabilmek için bir havuç bitireyim. Sonra ben şey yapacağım. Merdiven çatıyı geçeceğim.
Yolda yumurta bulursan yumurta direkt şey, tavuk getirmek yerine yumurta atarız. 3 tane 4 tane çıksa yeter.
Aynen onlar büyüdükten sonra zaten sıkıntı olmaz.
Tavuğu getirmeye bir de şey yapmayak.
Bir de farmı da hemen farm dediğim bir tarla yapalım ya. Ufaktan farm sonraya döndürebiliriz farmı ama şu an bir şey yapalım.
Bir bu bitseydi.
Bir tarla yapalım tarla.
Tarla yapalım.
Bir tane tarla yapalım. Çünkü hayvanları beslemek için de lazım olur. Biz tarladan beslenmeyiz de hayvanları besleriz. Biz hayvanları yeriz.
<laughs> Et yiyoruz.
Bir Türk. Eski bir Türk gibi.
Ortem köye varacağım inşallah. Biz ne ilk köy ne kadar uzakmış.
Gelin gelin. Ne kadar yavaş yürüyorsunuz ya. Lan gelsenize. Allah'ın belaları.
<laughs> Orta akşama kalmamak için neler çekiyorsun sen?
Vallahi ya. Öküz oldum anlat.
Orta bunlar da meyliyor sürekli.
Hadi.
Psikolojim bozulacak.
Mö lan mö mö lan.
Ama bunlar meyliyor.
Böyle daha kısa sürecek gibi. Gelin lan. Gel karaya çık. Karaya çık lan sen de. Karaya çıkın. Heh.
Karaya çıkın.
Orti kendimi çoban gibi hissediyorum. Deli gibi koyun getiriyorum şu an.
Gel. Gel.
Evi gördüm. Evi gördüm. Ev görüş açımda.
Ben bir tanesini getirdim. Diğerini sokuyorum ama daha çiftliğe sokamadım. Bahçeden sokuyorum şu an. Yolu kırdım. Hop gelin lan. Gelin enayiler gelin. Sonunda iki tane möcük.
Orti kapıya çık Orti.
Orta kapıya çıkamıyorum. Şu an möcük getirdim.
Ha, mevcukları götürdükten sonra.
Evet. Gelin. Gelin. Enayiler sizi hadi.
Düşeceksiniz, düşeceksiniz.
<laughs> Kandırdım malları. <laughs>
Orti ben de bir tane inek getireceğim. Görürse bunu.
Kandırdım malları. Bakayım kapıya çıkıyorum şimdi.
Burada çok kayıp verdik. Çıkın yukarı. Çıkın yukarı.
Neredesiniz oğlum siz? Oo sen çok, çok arkadasın. Dur geliyorum bekle. Sen oraya kadar nasıl gittin lan?
Orti bunlar beni düşürüyor. Bunlara yol yapmamız lazım Orti.
Nasıl düşürüyorlar?
Burada değişik şeyler yaşanıyor.
Hop ben yavru yapın lan. Hadi. Hah bir tane yavru yaptık. Tamam. Orti bak dede oldum.
Orti gördüm.
Dede oldum Orti dede. Hadi oğlum neredesiniz? Oğlum sen bir saattir aynı yerdesin.
Orti burada büyük bir takılma gerçekleşti.
Geliyorum da geliyorum. Yardım edeceğim sana.
Orti sen bunları al git. Ben alttaki... Aa, hepsi geliyor lan. Tamam yol yaptım, hepsi geliyor. Hepiniz gelin. Orti burada çiftlik var.
O ne lan?
<laughs>
<laughs> Orti Minecraft dünyasının tüm hayvanlarını toplamışsın. Nasıl bir saçma bir şey?
Dur daha arkada kalanlar var dur.
Orti boş ver mal mısın sen? Gerizekalı mısın? Gel şuraya. Salak saçma uğraşıyor hala harbiden ya.
Ortaya bir sürü yağ almışsın.
Orti 3 tane aldım ben.
<laughs> Orti burada sürü geliyor.
Ürüne başlatma gel al şunları hadi.
<laughs>
Hadi lan hızlı olun.
İnek de var.
İnek bir tane gördüm evet. Onları nasıl ayıracağız şimdi? Seni salak.
<laughs> İneği öldürürüz.
Orti bir tane kaldı. <laughs> Gel lan buraya.
<laughs>
Al. Orti akşam oldu senin yüzünden. Al onu Artu seninkine dadandı benimki.
Orti geldim aldım.
<chuckles>
Birazcık hızlı gelmelisiniz.
Orta yürü biraz ya. Ananı bacını. Orta sakın arkana doğru yürüme.
Doğmuşlar mı?
Arkana doğru yürüme. Sağ yap biraz. Sağ yap.
Neden?
Hepsi sürü düşer. Sağ yap. Arkası çukur.
Orta.
Neyse geldik geldik.
Gelin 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 gelin. Arkada kalmayın, arkada kalmayın. Burada bakın, burada ne var? Bakın burada, bak burada ne var?
Ortaya sürünün ardından endermenler falan da gelecek yakında. <laughs> Hadi.
<laughs>
Gelin oğlum. Hadi. Bravo size. Bravo bravo.
Evet arkadaşlar, Minecraft dünyasının tüm hayvanlarıyla karşı karşıyasınız.
<laughs> Evet geldik mükemmel bir şekilde.
Eve sokuyorum şu an.
Gelin lan böyle.
Orta çiftleştirmeye gerek yok bunları.
İyi.
<laughs>
Yani ama var buğday. Hop ben çiftleştirdim ya.
İneklere yap.
Ben ineği çiftleştirdim zaten.
İneklere yap. Bir tane daha geliyor ya.
Var mı? Tamam da onlar çiftleşti. Onlar kaç kere çiftleşecek? Ne sandın oğlum sen bunları?
Orta bir tane daha getiriyorum. Erkek erkek bunu da şey yapsın. Yapar yapar. Orta gel.
Oğlum onu ben nasıl ayıracağım şimdi? Onu benim özellikle seçmem lazım.
<laughs> Orta ol.
Dur onu ben bir iteleyeyim onu. Sen bana bak. Ay bak ona bakın siz.
<laughs> Orta tüm koyunlar.
Koyunlar siz ona bakın. Koyunlar siz ona bakın. Gelin lan. Orta birimiz tutsun birimiz ineği doşlasın.
Orta inek buraya geliyor.
Girdi. Allah belanı vermiyor orta.
Orta, Orta sok hepsini bir. Artı ben o ineği keserim bu arada. İneği doçlu orta.
Evet. Lan sıkıştırmayın birbirinizi. Arkadaşça oynayın. Orta köşeye geç artık.
<laughs>
Köşeye geç. Köşeye lan. Tıkıyorsun ya. Köşeye geç.
Orta gelmiyorlar orta. <laughs> Bunlar sıkıştırdı birbirini. Gel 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 gel.
Tamam. Köşeye geçmen lazım.
Gelin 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 gelin. Gelin gelin. Gel gel gel. Sen de gel. Siz de girin. Siz de girin. Bırak buğdayı elinden. Bırak buğdayı elinden.
Tamam.
Orta o ineği nasıl çıkaracağız orada? <laughs> Imposter gibi kaldı orada.
Imposter gibi. Kayış bağlanıyor mu acaba ona? Kayışımız var çünkü. Orta bir tane koyun kalmış. Onu da çek oraya.
Nerede?
Dışarıda.
Orta çok koyunumuz var. Kes etini, sütünü yeriz.
Dur lan bakayım. Şey oluyor mu? Kestim mi lan?
<laughs>
Kayış belki oluyordur diye dedim.
O da güzel yani.
At mı arayacağız? 7/24.
At aramayalım 7/24 arkadaşlar. Atçıklarımızı aldık abi. Geldik.
Ortim.
Hop Ortim. Gel şimdilik şuraya bir bağlayayım seni. Şimdilik.
Gel bakayım sen de şimdilik. Hoppa. Güzel güzel güzel.
Orta buraya ne yapalım? Hop. Şuradan. Şuradan. Bağlamayı da şuralara yapalım işte.
Öyle mi diyorsun?
Biraz nizami olsun tabii ortaya.
Orta şöyle
Orada, buralara biraz şey yap. Kapı yapalım bir de. Bir de buraya
bir tane daha lazım.
Orta ben bir tane kapı yapabiliyorum.
Sıkıntı yok orta.
Beyaz kapı yapıyorum. Beyaz kapı bir tane yapabiliyorum. Beyaz kapı yapıyorum ki hani şey olsun ortaya. Belli olsun.
Ben
Oy iyi yaptın ha onu. İyi yaptın ha ortaya, güzel oldu.
güzel olmuş orta dedi. Güzel olmuş.
Evet.
Tamam böyle iyi. Bağlamayı da aynı senin dediğin yere yapalım. En güzeli.
Orta tavuklar kaçmış. Orta iki tane tavuk var. Bunlar niye büyümüyor? Bunları böyle büyütebilir miyiz acaba? Hadi kendinize gelin.
Orta. Orta onlar büyüme.
Büyümüyor bunlar.
Orta onlar büyümez öyle.
Neyse bunların büyümesini bekleyeceğiz.
Onlar büyüyüp öyle çiftleşecek zaten. Sen buğdaylarınla istersen şeyler ineklere bir şey yapabilirsin.
Yapayım mı inekleri bir tur daha yapalım.
Yap abi bir tur daha yap ya. İnek lazım. Çiftliğimiz de oldu arkadaşlar. Çok güzel minnoş aksiyonsuz.
Vallahi.
Sıfır aksiyon yalnız.
En iyisi o. Hep aksiyon aksiyon nereye kadar?
Öyle bir chill bölüm oldu ki yani.
Of neredesin? Çiftleşin. Sen niye büyümedin hala? Bak babanla çiftleşmen lazım senin.
<laughs>
Büyüyün lan, kendinize gelin artık. Yeter. Orta bunlar büyümüyor.
Ortaya koyun sayımız aşırı fazla.
Koyunlara bir şey yapmaya gerek yok şimdi.
<laughs> Deri. Ben
Tavuklara yapmamız lazım. Bir de şey yapalım.
orta tavuk yapacağız da şey var da yani tavuklar büyümüyor ki.
Evet.
Bir aksiyona mı girsek bu bölümde bize?
Orta son olarak ufak da bir tarla.
Ben büyüyorum.
Hemen uyuyayım ben de o zaman.
Orta tarla neden bu bölüm orta?
Ulan ufak sadece lan göstermelik tarla. Şey ya oğlum şu havuçla şeyler fazla.
Nereye yapacağız?
Hemen sol tarafımıza şimdilik zaten şimdilik ya da çiftliğin yanına yapalım. Dur dur tamam. Bekle şimdi.
Çiftliğin yanına mı yapalım?
Şimdi hallediyorum ben. Sen rahat ol.
Şu kısma
Sen şeye başlar mısın?
ne?
Merdiven.
Ben yapayım merdiven sana.
Merdiven yap, biz şey yapalım. Hemen şuraya da şöyle ya.
Beyaz merdiven 48 tane çıktı ortaya.
Ben 30 tane bende var. 58 normal merdiven var bende ama normal odun var.
Orti
Onda sıkıntı olmaz. Orta sen bize su getir ya. Su su.
getireceğim ortaya. Ben merdiveni bayağı yapıyorum şu an.
Orta tüm odunlar bitti, merdivene gitti hepsi.
Tamam ortaya yapacak bir şey yok.
64 artı 8 beyaz, 52 tane normal. Ben bize su getireyim. Biraz kova yapayım, su getireyim.
Evet.
Tamam, üstünü biz kapatırız ya bence. Video dışı dur, ben bunları koyayım da.
Öyle mi yapalım?
Tarlayı yapalım.
Tamam. Tarla yapmıyoruz lan. Tarlaya ben sadece ekeceğim. Bitti bu kadar.
Tamam işte onu yapalım.
Ha, tamam.
Ekmek için su taşıyacağım ya.
Evet.
Bayağı bir su getirmem lazım. Buraya ben bir sınırsız su da yapayım ya, dur. Tohumlu bir yer. Şey vardı, altın çapa vardı, bayağı yapmıştım yanlışlıkla.
Onlardan yaptım, onlardan yaptım.
Ben arkadaşlar bir ara altın kürek yapacağım diye altın çapa yaptım. 4-5 tane sandıkta onlar onun için duruyor. Neyi saldırıyor lan bana?
Evet. Zaten hayvanları çiftleştirmek için bir şey lazım. Buğday tohumu, bir de buğday, bir de havuç. Onların üçünü de ektim.
Havuç, buğday, okey. Hepsi var evet. Pancar mancar vardı köyde. Biraz egzantrik şeyler yiyelim ya. Yok mu bir avokado?
Evet.
<laughs> Ortim getirdim, su getirdim.
Ortum getir.
Aa, dümdüz şey yapmış la. Ben çok daha fazla su getirmiştim.
Oğlum yok lan oğlum zaten o kadar iş havuç var. Ne kadar ne yapabilirsin yani, anladın mı?
Havuçları ektim mi?
Havuçları ektim. Ortadakiler havuç, yandakiler buğday.
Tamam, bende de havuç var. Şunu kır.
O zaman buğdaylardan şey yap. Az buğdaylardan al.
Buğdaya o kadar gerek yok. Yaparız buğday sonra biz. Kasarız biz buğdayı arkadaşlar.
Orta beyaz merdiven var mı? Beyaz merdiven.
Var Ortiz şeyde, sandıkta.
Tamam. Hop. Hop.
Bura niye böyle kaldı?
Hop. Hop.
Neyse böyle kalsın.
Hop.
Güzel orta. Ben... Oo, burada bir sürü şey var. Tamam.
Ay, çöz oradan bir şeyler. Böyle. Böyle böyle gider miyim ben? Gider gibiyim. Aha, gider gibiyim dedim sadece. Giderim demedim ki.
Orta getiriyorum merdiven. Bir de yarım blok mu lazımdı?
Yarım blok.
Yarım bloğu direkt şeyden yapalım bari. Düz meşe.
Evet.
Full.
Evet. Yarım blok zaten o kadar şey gerek yok.
Yap.
Aksiyona.
Yaptım yarım blok. Aa, sen şeyle çıkmışsın direkt. Benim bloğum yok ona.
Ben video uzun oldu. Üstünü tamamlarız biz. Şimdilik sadece şöyle yanları bir merdiven yapalım.
Evet.
Bir şekil gözüksün baba.
Beyaz.
Beyazı da bir üst kata yapalım. Sonra da direkt yarım blokta kapatalım üstünü.
Tamam, ben o zaman bundan başlıyorum sana yardıma. Şşş. Sen nasıl yetişiyorsun lan?
Ama dibine gidince yetişir ya.
Evet, en dibe girince yetişiyor ama sadece.
Evet, ben diğer tarafı yapayım o zaman sen burayı aldıysan.
En dipten koyalım.
Üst.
Şu kısmı yapalım, sonra da bir bölüm sonu yapalım arkadaşlar. Çok uzun olmasın video.
Aynen.
Şöyle tamamla ortam hemen. Ben sana doğru geliyorum. Hızlandım hızlandım.
Hı. Dur Orti, ben şu an farklı bir şey yapıyordum.
O.
Dur. Yapacağım ben. Sen rahat ol.
Zaten burada mecbur dibe girer. Orti. Ortim.
Hop. Orti ne yapıyorsun sen?
Ortim.
İyi misin? Var mı bir sıkıntın?
Arkada sıkışıyorsun yaparken ya.
He, öyle mi? <chuckles> Tamam.
Arkaya hiç şey vermemişiz. Boşluk sıfır.
Orti bir şey olmaz. Sıkışa sıkışa da yaparsın sen.
Ortim bitiyor ama merdiven sayım.
Bende var lan. Yeter bu. Her türlü yeter. Aa, ben de sıkıştım ortaya.
Evet Orti, sana doğru geliyorum o zaman ben. Sen de arkaya girmişsin.
Hop. Ben diğer taraf.
Orada nasıl sıkıştın Orti?
Orti buranın arkasında da sıkışılıyor. Au! Ben de balta da yok. Elle kırıyorum ya.
Bende var. Kırılmak üzere bir baltam var.
Bende yok ortaya.
Elmas araç gerece geçelim diyeceğim de arkadaşlar. End'e gideceğimiz için şimdi set için duruyor onlar. Bir daha maden yapmak istemiyoruz.
Evet.
Ters koyup duruyorum.
Orti tamam, onu da koy, bitti.
Bir daha ters koydum. Açı değişti. Açı kapalı abi. Heh.
Açık kapalı evet.
<laughs> Açı kapalı. Evet Orti geldim.
Bakalım.
Oy mis gibi olacak. Buranın üstüne bir tane de beyaz koyacağız arkadaşlar biz video dışında.
Üstünü kapanacak.
Sonra üstünde kapatacağız. Mis gibi olacak. İçeriği de aydınlatırız.
Bir de
Geliriz.
aydınlatma şöyle yapabiliriz ya. Burası çiftlik abi. Hop bak bak ben sana şöyle hemen.
Öyle zaten.
Bak ne güzel mis gibi. Vallahi çok otantik oldu ya.
Bence gayet iyi.
Vallahi çok otantik oldu. Bayıldım. Aa, ortaya hemen şu tavukları çiftleştir, büyümüşler. Kardeş kardeşi, kardeş kardeşi öpsün.
Büyümüşler mi? Kardeş kardeşe kırdıracağız. Gel, gel.
Oğlum. Hadi. Hadi. Meşaleyi çek arkadan.
Tamam. Şimdi büyü, şimdi büyü ve ananı...
Orta uzaktan yaptılar, biraz değişik oldu.
Evet.
<chuckles>
Enteresan bir çiftleşme oldu.
Şimdi büyü ve ananla.
<laughs>
Orti. Bu inekler niye büyümüyor ya?
Orta inekler bayağı küçük kaldı evet. Büyümüyor bir şey var.
3 tane yavrucağımız oldu.
Mis gibi orta. Bölüm sonu yapabiliriz ufaktan.
Ben şu koyunları da çiftleştireyim bari.
Neyleri?
Koyunlardan hiç çiftleştirmedik. Çiftleşsinler bunlar da.
Orta koyun çok var çünkü.
Olsun orta çiftleşsinler. Bunlar da bir hani bana hani bana demesinler ortaya.
<laughs>
Herkese hakkını verelim.
Hadi lan şundan bir tane elma çıkmadı.
Orta şöyle atlarımızın üstüne bitirmesek mi be?
Geleyim hemen ortaya. De setleri olmadığı için şu an
Vallahi at attır kardeş. Hop. Orta kapıyı aç. O senin atını bağladım ben.
Atı.
Senin atın orada.
Atı.
Senin atın bana bağlandı.
Batu, atımı niye bağladın ortaya?
Heh. Evet.
Ortayım F5 basayım ortayım.
Vay. O şimdi bastır. Asıl kıyak mıyız ortaya?
Ortayım.
Şöyle
Arkadaşlar çok chill bir bölüm oldu.
fena kıyak olduk ya.
Çok chill güzel bir bölüm oldu.
Yararlı, gerekli ve çok güzel, aynı zamanda chill bir bölüm oldu. Katılıyorum.
Ve hepinize aşağı <laughs>
At savaşları, süvariler, akıncı olduk, akıncı.
süvari gibi dolanacağız artık.
Evet. Ya arkadaşlar ulaşım çözümümüzü bence de güzel.
Kahverengi at da güzel bu arada.
Yemek sorunumuzu da çözdüğümüze göre hardcore'dan ölmeden daha bir bölüm daha ölmeden ciao ciao.
Hepinize ciao ciao.